X eşittir 0 noktasında yerel maksimum olan fx fonksiyonun grafiği ve 4, 6 noktasındaki teğet doğrusu verilmiştir. Olduğuna göre gx fonksiyonunun sıfırdaki teğetinin eğimini soruyor. Yani sıfırdaki türevini soruyor. Her tarafın türevini alalım. G türev x artı f türev x artı 4 eşittir. Çarpım olduğu için çarpımın türevini alıyoruz. Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci şeklinde ve x gördüğümüz yerlere 0 yazıyoruz. G türev 0 zaten onu soruyor. G türev 0 artı 0 yazdığımız zaman x'lerin yerlerine bakın 0 yazıyoruz. F türev 4, 4'teki türevi doğrunun eğimidir. Doğrunun eğimi 6 bölü 4'ten 3 bölü 2'dir. 3 bölü 2 eşittir. F türev 0. 0'da yerel maksimumu olduğu için 0'daki türevi 0'dır. 0 çarpı G0 artı G türev 0 çarpı F0. F0'daki değeri 7'dir. Bakın 7'dir. Buradan işlemleri yaptığımız takdirde bu gidiyor. G'nin 0'daki türevi 1 bölü 4.